Ses kaydını açtım.
Diyette kabızlık neden olur? Nasıl önlenir? Öğrenmek istiyorsanız süreyi başlatıyorum. Kabızlığın pek çok sebebi olabilir. Aslında baktığımızda kabızlık gelişimi ve kabızlığın sürekliliği farklı hastalıklarla beraber eşlik edebilir. Eğer diyete başladınız, zayıflamaya çalışıyorsunuz ve kabızlıkla karşılaştıysanız aslında biz bugün bundan bahsedeceğiz. Eğer kabızlığınız çok uzun sürüyorsa ve kabızlıkla alakalı problemlerin yanında başka problemler de görmeye başladıysanız lütfen doktorunuza danışın. Eğer zayıflama diyetinde kademeli olarak bir enerji düşüşü söz konusuysa, lif alımınız ve su tüketiminiz azsa, diyet yağınız kısıtlanmaya başladıysa belli bir süre sonrasında maalesef kabızlık görebilirsiniz. Bu normal bir durumdur. Ancak önlenebilir, çözüm bulunabilir ve farklı koşullar değiştirildiğinde çözümlenmesi çok zor değildir. Bununla birlikte bu sorun geçiştirilirse, bu sorunla ilgili çok fazla çözüm sunulamazsa veya kendiniz geliştirmeyi bırakırsanız belli bir süreden sonra kabızlık diyet yaptıkça kronikleşir ve zayıflama diyetinizi devamlılığını uzun vadede etkilemeye başlar. Zayıflamayı göremeyebilirsiniz. Çünkü besin artıkları vücudunuzda fazlaca bulunduğu için sürekli olarak vücudunuzun suyunu, atım şeklini ve vücut suyunu sürekli olarak gaytanızdaki suyla etkileşiminden kaynaklı olarak hem şişkinlikle karşılaşabilirsiniz hem de sürekli olarak kabızlıkla beraber tartı sonucunuzun bir artı bir eksi şekilde hareketine şahitlik edebilirsiniz. Bu yüzden kabızlık geçiştirilmemesi gereken bir sorundur ve şimdi size kabızlıkla ilgili yapabileceğiniz diyetsel birkaç tane önlem ve öneri vereceğim. Özellikle kabızlıkla mücadele yöntemlerinden birincisi su içmek. Eğer 2 litre su içmiyorsanız hemen 2 litre su içmeye başlayın. Eğer 2 litre su içiyorsanız mutlaka su tüketiminizi 2 bardak arttırın. Liften zengin beslenmek, posa kaynaklarının hepsini yeterli şekilde almak çok önemli. Burada dikkatten kaçan noktalardan bir tanesi şu. Bazen sadece kişi çiğ sebze tüketimini arttırıyor, meyve tüketimini arttırıyor, özellikle kuru meyve tüketimini arttırıyor ve ben zaten doğru bir yöntem buldum zannediyor. Hayır, bu şekilde değil. Sadece bu şekilde tüketim yeterli olmaz. Hem kök sebze, hem yumru sebze, hem çiğ sebze hem pişmiş sebze tüketiminizi arttırmanız. Kuru meyve, taze meyve tüketimini arttırmanız gerekiyor. Aynı zamanda küçük bir tüyo olsun ki olgun muz ve şeftali tüketimini azaltıp bunun yerine kayısı ve olgun olmayan ham muz tüketimini arttırdığınızda, aynı zamanda kivi tüketimini, kiviyi ara öğünlerinize eklediğinizde bağırsak sağlığınızı pozitif yönde etkilemiş olacaksınız. Kabızlığın en önemli sebeplerinden bir tanesi tuvalet alışkanlığıdır. Tuvalet alışkanlığımız maalesef alafranga tuvalet kullanımından kaynaklı olarak aslına bakarsak morfolojik açılardan dengelenmiyor, sağlanmıyor. Bu açılardan da bizim için en önemlisi tuvaletiniz geldiğinde tuvaletinizi yapmanız ve sabah aslına bakarsanız bizim bağırsak sinyallerimizin yüksek olduğu bir aralık. Özellikle sabah uyandıktan sonra vücut ısınızda bir su tüketip sonrasında tuvalette biraz vakit geçirmeniz önemli olabilir. Bununla birlikte eğer yine de bu aktiviteyi gerçekleştirdiğiniz halde tuvalete çıkamıyorsanız özellikle konstipasyonu engelleyen bazı hareketler var ve bağırsak sağlığınızı tekrar morfolojik yapımıza uygun şekilde çalıştıran bazı hareketler var. Bu hareketleri öğrenip sabah mutlaka bu hareketleri yaptıktan sonra tuvalete tekrar oturmayı denediğinizde işe yaradığını göreceksiniz. Biraz çaba, biraz sabır gerektiriyor. Uzun bir sürede etkili olabilir ancak etkisi kanıtlanmış kesin bir yöntemdir. Özellikle sert kabuklu meyveleri kavrulmamış şekilde tüketmek, fındığı, yer fıstığını, gerektiğinde kabak çekirdeğini kavrulmamış şekilde tüketmek bağırsak sağlığınızı yine pozitif yönde etkiler. Çünkü yeterince lif almış olursunuz. Aynı şekilde yağ alımınızı da biraz arttırmanızı öneririm. Yani kısa bir sürede olsa yumurtanızı yağda pişirebilirsiniz. Salatanıza zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Diyet yağının birazcık kısıtlanmasıyla beraber bu problemi yaşıyor olabilirsiniz. Bu yüzden de sağlıklı yağları hayatınıza doğru kullanımlarla dahil ederek bu sorunu aşabilirsiniz. Fermente ürünler ve probiyotik içeriği yüksek olan ürünler, probiyotik sujlar aslında kabızlığın yine çözümleri arasındadır. Kabızlığı giderebilmek için bu ürünlerin kullanımını doktorunuza danışarak kullanabilirsiniz. Bununla birlikte tabii ki sağlık durumunuz, eşlikçi bir hastalığın mevcudiyeti ya da daha önce herhangi bir bağırsak problemiyle karşılaşıp karşılaşmadığınızda bu kullanımları etkileyecektir. Bu yüzden de ben bir ürün buldum, bu ürünü aldım ve kullanmaya başladım, bana iyi geldi ya da bana etkisiz geldi demeniz sağlıklı bir yöntem değildir. Mutlaka bir uzmana danışmakta fayda var bu konuda.
Belki hareketiniz azalmıştır, yeterince hareket etmiyorsunuzdur ve bu durum kabızlığınızın bir sebebi olabilir. Sadece diyetsel faktörler değil, aynı şekilde bu durumda kabızlığa sebebiyet verebilir. Bir de sürekli havanın mevsim geçişlerinin olması, havanın soğuması ve sizin buna dikkat etmiyor oluşunuz da aynı şekilde kabızlığın bir sebebi olabilir. Diyet dışında bu faktörlerin de olumsuz etkilenip etkilenmediğini, sizin için bir problem teşkil edip etmediğini kontrol etmeniz sürecinizi hızlandıracaktır. Bu videoda kabızlıkla ilgili bazı faktörleri ele almaya çalıştım. Özellikle diyetsel faktörlere değinmeye çalıştım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
That I'll hold you in my arms again. I can't let you do this. I don't know if I'm ever gonna be the same. Oh boy, there's gotta be more to this.